beş Nisan günü Kılıçdaroğlu'nun mecliste yaptığı talihsiz konuşma üzerine basın açıklamamızı şimdi sizlere sunuyoruz. Siyasetteki konuşma seviyesini her geçen gün daha da aşağıya çeken C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun beş Nisan Salı günü C H P grubunda yaptığı konuşmada Aile ve Sosyal Politikalar Bakanımız Sayın Sema Ramazanoğlu hanımefendi hakkında sarf ettiği sözler artık her türlü seviye mütalasının üzerinde ahlaksızlığın ve alçaklığın sözlü cinnete dönüşmüş halidir. Korkunçtur, vahimdir, faciadır. Sadece bakanımıza değil, insanlığın en mukaddes ortak değerlerine yöneltilmiş ağır bir saldırıdır. Bütün içtenliğimizle inanıyoruz ki Kılıçdaroğlu'nun kadın cinsiyetini aşağılamak üzerinden sarf ettiği sözler bütün kadınlarımızın onurunu en sert şekilde incitmiş, kadınıyla, erkeğiyle bütün milliyet, milletimizin hissiyatını en ağır şekilde yaralamıştır. Sadece bakanımıza değil, bütün milletimizedir. Kılıçdaroğlu'nun bu menfur sözlerini bütün kadınlarımız adına nefretle telin ediyoruz. Siyasi tarihimizi bir siyasetçinin ahlaki sefalet yönüyle yuvarlanabileceği çukuru göstermek bakımından bir utanç vesikası olarak geçecek insanlığımız adına nefretle kınıyoruz. Böyle bir kişinin her fırsatta Atatürk'ten devralmakla övünülen C H P Genel Başkanlığı koltuğunda yeri olamaz. Böyle bir kişinin ana muhalefet partisi genel başkanı olarak siyasete devam ediyor olması hem siyasetimiz hem kadınlarımızın onuru hem de bütün milletimizin insanlık değerleri adına büyük bir zul, büyük bir utançtır. Bu nedenle Kılıçdaroğlu'nu istifaya davet ediyoruz.
Kılıçdaroğlu'nu istifaya davet ediyoruz. Hangi partiye gönül vermiş olursa olsunlar. Başta kadınlık onurlarına en ağır şekilde saldırı.